Herkese merhaba, Dünya Web TV'ye hoş geldiniz. Haziran ayı enflasyon rakamları belli oldu. Mayıs ayındaki sürpriz düşüşün ardından Haziran ayında enflasyon yeniden yükselişe geçti. Aylık %1,94, yıllık bazda ise %17,53 oldu enflasyon rakamı. Ayrıca yılın ilk 6 ayında %8,45'lik bir enflasyona ulaşıldı. Böylelikle SSK ve Bağkur emeklilerine, memurlara ve memur emeklilerine de zam oranı belli oldu. Haziran ayı enflasyon rakamlarını konuşacağız. İntregral Yatırım Araştırma Müdürü Seda Yalçınkaya konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Nasıl değerlendiriyorsunuz enflasyon rakamını? Öyle başlayalım dilerseniz.
Öncelikle şunu söyleyelim, enflasyon beklentilerinin üzerinde gelen bir rakam oldu haziran ayı. Özellikle haziran ayında %17'lik bir artış beklentisi vardı. Bizim kurum olarak, yani İntregral Yatırım olarak aylık bazda bir artış beklentimiz %1,5'lar gibiydi ama bunun üzerinde yüksek bir enflasyon rakamı açıklandı ve giderek de artan bir eğilim var. Yani haziran ayına kadar, Ocak'la haziran ayı dönemini dikkate aldığımız zaman enflasyon artmaya devam ediyor ve bu artan enflasyon da yıl sonu beklentilerini de olumsuz etkilemeye devam ediyor. Burası hem Merkez Bankası için hem de bir sonraki enflasyon rakamlarındaki beklentiler açısından biraz önemli bir detay diyebilirim. Ama diğer taraftan üfe'ye baktığımız zaman bu da çok önemli. Üretici fiyat endeksleri de artmaya ve hatta üfe ile tüfe arasındaki makasın da giderek artmasına, açılmasına neden oluyor. Bu zaten aslında makas açılan bir taraftaydı. Üfe ile tüfe arasındaki yüksek eğilim devam ediyordu ama %42'lerin de üzerine gelen bir üfe ile karşılaştık. Özellikle haziran ayında %4,01'lik bir aylık üfe, üretici fiyat endeksi artışı gördük ve bununla birlikte yıllık bazda %42,89 oldu. Bu ne demek? Bu aslında şu demek. Bu makas ne kadar açıksa üreticilerin aslında ilerleyen dönemlerde fiyat artışlarına daha açık bir kapı bıraktığını söylemek mümkün. Yani aslında önümüzdeki günlerde üreticiler fiyat artışlarını tüketici fiyatlarına yansıtabilecek demek. Hem dolar TL'nin, yani kurun TL'nin zayıf olduğu ortamda, dolar TL'nin yüksek olduğu ve baskı yarattığı, enflasyon üzerine baskı yarattığı ortamda önümüzdeki dönemde gelebilecek bir fiyat artışı ve aynı zamanda burada zamlardan da bahsediyoruz. Geçen hafta açıklanan doğalgaz ve elektrik zammı haziran ayı verisinde yok. Dolayısıyla Temmuz ayında biz bunu hissedeceğiz ve genel olarak enflasyona artışının da 0,6-0,7 gibi puanlık bir yükselişle kaydedeceğini düşünüyoruz. Bu şekilde hesaplamamız bu yönde.
Artan bir enflasyon rakamı devam ediyor. Bu da tabii birçok dengeyi beraberinde getiriyor bozulma yönünde. Dolar TL'de kurun zayıflamasına ve kalkanın, faiz kalkanın zayıflamasına neden olurken risk primi, özellikle CDS dediğimiz risk priminin yüksek seyretmesine ve bozulan yıl sonu enflasyon beklentileriyle birlikte de açıkçası iç dinamiklerde zayıflamaya neden oluyor.
Hı hı.
Bunu söylemem mümkün.
Peki dediniz ki hem zamlar Temmuz ayı enflasyon rakamına yansıyacak hem de üretici ve tüketici fiyatları arasındaki makas açıldığı için üretici fiyatları da yansıyacak tüketici fiyatlarına. Yaz aylarında enflasyon nereye yükselebilir ve siz yıl sonu enflasyon beklentinizi revize edecek misiniz? Ne bekliyorsunuz?
Aslında takip ettiğimiz tüm ekonomistler de yıl sonu beklentilerini yukarı yönde revize ediyorlar. Bu da işte biraz önce söylediğim beklentideki bozulma, o atalet dediğimiz yapıdaki bozulmayı beraberinde getiriyor. Dolayısıyla şöyle ifade edelim. Bu aldığımız veri, yani yıllık bazda %17,53'lük veri bizim en yüksek enflasyon verimiz olmayacak. Önümüzdeki aylarda yıllık bazda ve tabii ki aylık bazda yükselen enflasyon rakamlarını görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Burada en önemli soru işareti, en önemli soru şu olmalı bence. Politika faizimiz şu anda bizim %19. %19'a yaklaşan bir enflasyon olduğunda Merkez Bankası ne yapacak? Genel olarak bizim integral olarak beklentimiz evet artan enflasyonun devam etmesi ama yıl sonunda ortalama enflasyonu %14,5 ile %15 arasında gerçekleşmesi beklentimiz biraz da yukarı yönde kaydı. Yani Ocak ayında bizim aslında yıl sonu beklentilerimiz çok daha farklıydı. %11-12 bandına doğru yakınsayan bir enflasyon beklentimiz vardı ama bu koşullar her giderek arttığında bizim de beklentilerimiz yukarı yönde revize olmaya devam ediyor.
Yani 3-4 puan arttırdınız yıl sonu enflasyon beklentinizi.
Evet.
Peki siz de belirttiğiniz en can alıcı soru, Merkez Bankası ne yapacak politika faizine yaklaştıkça enflasyon? Nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak Merkez Bankası'nın adımlarını? Politika faizinde bir değişiklik olmazken swap anlaşmaları söz konusu. Bundan sonrası için Merkez Bankası'ndan beklentiniz nedir?
Yani swap anlaşmaları, zorunlu karşılıklar ya da diğer atılan adımlar, aslında birçok adım atıldığını gördük son dönemde ve atılmaya da devam edecek büyük bir ihtimalle.
Evet.
Zorunlu karşılıklar çok beklemediğim bir adım değildi. Zaten Sayın Kavcıoğlu'nun açıklamalarında bu yer alıyordu. Dolayısıyla piyasa konusunda da çok şaşırtıcı olmadı ama etkisinin de çok kısa vadede olmasını beklemeyiz böyle adımların. Yani uzun vade için yayılan bir etkisinin olmasını bekleriz. Genel olarak şunu söylemem mümkün. İşte dediğim soru şuydu. Enflasyon eğer %19'a yükseldiğinde ve ya da yaklaştığı zaman Merkez Bankası yeni bir faiz artırım adımı yapacak mı? Piyasa bunun inancında değil gibi bir fiyatlama içerisinde. Hem dolar TL'ye baktığımız zaman hem tahvil faizlerine baktığımız zaman hem CDS'teki risk priminin yüksek seyrettiğini hem de endeksteki gücün kırıldığını, yabancıların bizi terk ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu fiyatlama aslında Merkez Bankası'nın bir faiz artırımına gitmeyeceğini yönelik de işaretleri beraberinde getiriyor. Ama ben bu toplantıda, önümüzdeki Temmuz ayı toplantısında bir faiz indirim kapısının da bu enflasyon rakamlarıyla oldukça sıkı sıkıya kapalı olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası çok erken bir adım atmayacaktır. Geçen hafta gerçekleştirdiği yatırımcı sunum toplantılarında da aslında şunu söyledi bize. Erken bir adım atmayacağım, zorunlu karşılık adımı aslında bir faiz arttırımı yapamadığımdan dolayı değil ama genel olarak ben politika faizini enflasyonun üzerinde tutmaya devam edeceğim şeklinde bir açıklamada bulundu. Tabii bunun dediğim gibi eğer enflasyonda %19'a yaklaşan bir enflasyon olursa faiz arttırımıyla mı karşılaşacağız? Bu önemli. Bunu beklemem çok kısa vadede. Eğer yaparsa sürpriz olur, şaşırtıcı olur. Piyasada bunu mutlaka fiyatlamak ister.
Hı hı.
%19 zaten ne yazık ki ülke ekonomisinin gelişmesi anlamında baktığımız zaman yüksek bir enflasyon rakamı, yani yüksek bir politika faizi.
Politika faizi.
Evet. Dolayısıyla bunu göreceğiz. Benim beklentim çok kısa vadede Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine gitmeyeceği, politika faizini %19'larda tutacağı, ancak yan yollarla da mutlaka politika faizini destekleyeceği. Fakat bunu söylemem gerekiyor ki politika faiziyle maliye politikalarının mutlaka eşgüdümlü olarak birbirini de desteklemesi lazım. Son atılan zamlarda da enflasyona oluşan baskının maliyet enflasyonu zaten var, biliyoruz bunu çok net bir şekilde biraz daha üzerine negatif bir katkı yüklemiş oldu. Açılmalar başladı. Bunun zaten enflasyona katkısını da göreceğiz önümüzdeki aylarda. Merkez Bankası ne yapmalı sorusunun en net ve en kısaca cevabı faizlerde erken bir indirim politikasına gitmemeli ve genel itibariyle biraz daha bu faiz kalkanını güçlü tutmalı. Dolar TL'de piyasa reaksiyonuna son olarak baktığım zaman dolar TL'de yukarı yönlü eğilim devam ediyor ama 8.80 önemli bir seviye, bu seviyenin üzerine şu anda yükselişler yok.
Hı hı.
Borsada da hemen hemen 1400 ve 1340 bandındaki yatay eğilim sürüyor diyebilirim.
Hı hı.
Seda Yalçınkaya Özer İntregral Yatırım Araştırma Müdürü, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için, bize katıldığınız için. Evet, ekonomi gündemindeki gelişmelerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Dünya YouTube adresine abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.